Evet, herkese günaydın. Bugün Allah çok soğuk ya. Böyle böyle bir soğuk yok yani. Köydeyken ben bu kadar üşümüyordum. Bugün Alanya'ya gideceğiz Şahin ile. İnşallah kazasız belasız. Şöyle yarım kontak. Bir seferde çalıştı yani gördüğünüz gibi. Biraz çalışsın araba, kendine gelsin. Yola çıkacağım, yolda gazmaz alacağım. Yolda giderken belli başlı yerlerde ben size yine görüntü açarım. Şöyle gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Evet. Yola çıktık, yaklaşık kaç kilometre geldik. Hafif Sütçüler tarafındayız. Buraları yanlış bilmiyorsam eğer. Şunu biraz kısalım. Yakıt alacağım çünkü arabada 3 diş gaz var. Bu beni taş çatlasın Manavgat'a kadar götürür yani. O yüzden arabayı yakıt almamız lazım. Bizim depomuz sağda. Bu arkadaş da bayağı öne yanaşmış ama yapacak bir şey yok. Bizi onun geçebileceği kadar pay bırakırız. Aslında gelmişken lastik havalarına da baksam iyi olacak. Öyle işte, ben size yakıt alayım. Kilometreyi de sıfırlar. Bakarız ne kadar yakacağına. Hadi bakalım. Yavaştan Aksu'ya geliyoruz. Daha Aksu Köprüsü'nün üstünden geçeceğiz. Geliyoruz değil, geldik bile yani Aksu'ya. Benim burada bir korkum demeyeyim de yani bir düşüncem vardı. Trafik olur mu ki diye düşünüyordum. İyi Allah'a şükür şu anlık trafik yok. Ya bir kere biz Alanya'dan dönerken bir trafikte kaldık burada. 1,5 saat falan herhalde karşı yoldaydı. Döndüğüm için karşıda oluyorum yani. 1,5 saat kadar falan. Dur kalk. İkiye takmadım neredeyse arabayı hiç. Otobüs niye sola geçiyor ki? Tam ben sağa geçecek. İkiye takmadım neredeyse hiç. Yakıtı doldurdum. Bakalım ne kadar götürecek. Takribi bizim evden 150 kilometre falan bir yolumuz var. Böyle sağa atalım kendimizi. 150 kilometre kadar falan bir yolumuz var. İşte bakalım şu an 15. kilometredeyiz. Yakıtı doldurduğumuzdan beri. Ne kadar götürecek, ne yapacak? Ya daha demin pompacıya yine çok ayar oldum mu diyeyim yani, ne diyeyim şimdi. En sağ temiz mi ki buraya? Çok tüngümeyelim şimdi.
Buranın sınırı en son 110'a çıktıydı diye hatırlıyorum ben ama çıkmamış mı? Ulan yine 82 gösteriyor ya. 75 civarı gidiyor şu anda. Gördüğünüz gibi Antalya bitti. İnşallah görmüşsünüzdür. EDS'ler var buralarda. Benim hatırladığım dediğim gibi 110'a çıkmıştı buralar ama bilmiyorum, belki burası hala da şehir içi gibi varsayılıyor olabilir. Onun harici işte ya daha demin abi dedim kartla ödeyeceğim dedim. Tamam dedi ilk başta. Kartla ödeyeceğim de ama şimdi küsuratlar sıkıntı olmadığı için. Bir de bu şamandıraların şöyle bir olayı var. Fazla basmamanız lazım bu arabalara. Şamandırayı bozarsınız yoksa. O tırrrr ediyor ya. Yani ona getirttirmemeniz lazım. Tık edip atması lazım. Basmaya devam etmeye çalıştı. Abi ne yapıyorsun sen dedim. E kardeşim küsuratını alıyorum dedi. Ya nakit vermeyeceğim ki ben sana. Karttan geçeceğim yani. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Yani durduk yere şamandıraya zarar veriyorsun, şey yapıyorsun. Ne gerek var buna? Her neyse. Onun harici dönüşte bir daha baktım. Depo kapağını gevşek takmış bu arada. Geçenlerde benim depo kapağı kayboldu, kırıldı, düştü mü ne oldu bilmiyorum. Yani bilmiyorum, belki de bunlar yüzünden yani. Oo, çukuru gördünüz mü? Biz rogar kapağının üstünden geçtik, çukura girmedik. Belki de bunlar yüzünden yani, belli mi? İşte böyle yani. Şu an Aksu'dan geçiyoruz. Bütün Aksu'da okumuş olanlara selam olsun. İleride Serik'te, orada burada ben size yeniden görüntü açarım. Evet. Ulan şarkım burası da çok güzel. Neyse burayı durduralım. Şu an Serik'teyiz. Serik hakkında çok o ambulans gitti. Serik hakkında çok böyle anlatacak benim fazla bir şeyim yok. Benim bura hakkında sadece bildiğim buranın yerel insanının çoğunlukla galericilik yaptığı, galericilikle uğraştığı. Onun harici Alanya tarafına yeni bir otoban yapılacak. O da yanlış bilmiyorsam Serik'ten başlayacak. Serik hakkında çok fazla böyle söyleyebileceğim bir şey yok. Serik zaten baktığınızda ilçe yani. Gördüğünüz gibi Serik böyle bir yer. Bundan sonra bu yolun benim için illet olan kısmı, en sevmediğim kısmı başlıyor. Neresi orası? Manavgat. Manavgat'ı gram sevmiyorum. Yani ilçe olarak bilemiyorum ama bu yol bitmiyor. O yüzden sevmiyorum ben Manavgat tarafını. Gördüğünüz gibi yaya geçiyor. Yaya da yol vermiş bulunduk. Gördüğünüz gibi burada yaya geçitlerini silmişler. Oo. Yaya geçitlerini silmişler. Ve burada dediğim gibi trafik çalışması da var. Geçen sene yazdan beri, yani bu yazdan beri diyelim daha doğrusu. Burada bir trafik çalışması vardı. O yol ne içindi bilmiyorum ama oranın devamı mı yoksa otoban yapımı mı başlandı? Çok bir fikrim yok. İleride göreceğiz. Tabii oraya kadar kamera açmam büyük ihtimal ben size de. Bakın millet emniyet şeridinden gidiyor.
İnsanlar kendi çözümlerini kendi üretiyorlar. Gördüğünüz gibi yolu çiftlediler hemen. Ama biz şeridimizde kalmaya devam edelim. Öyle yani, bakın yolun sol tarafı gözükmüyor size ama yolu falan bayağı kazmış etmişler. Arabayı da boşaltalım. En sevmediğim şey şu dur kalklı trafik. Hele bir de manuel arabada yani. Ama bakın gördünüz mü? Sağ taraftan gidenler. Yani sana yol verelim de. Sağ taraftan gidenler bir tane arkadaş da burası emniyet şeridi. Dörtlü yakmış durmuş. Corolla çıldırıyor gördüğünüz gibi. 34 plakalı. İnsanların fazlasıyla acelesi var. O yüzden trafikte kimseye çatmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü herkes patlamaya hazır bir mayın gibi, bomba gibi yani. Eyvallah. Patlamaya hazır bomba gibi yani. Sıkıntılı o yüzden. Ben videoyu size burada durdurayım. İleride bir yerlerde yeniden açarız. Araba 100.000'e gelecek bu arada. Kaç? 81 kilometre kaldı. Hadi bakalım. Evet. Şu anda Manavgat'tayız. Oha oha. Motorcu var ya, tam tamponumun oradan geçti ha. Dörtlü yakıyor. Ne, teşekkür babında mı yaktın? Ne yaptın? Anlamadım ki ben yani. Çarpıyordun bana. Her neyse. Şu an Manavgat'tayız. Daha demin kaza yapıyorduk az kalsın. Benlik bir şey yok. Çok şükür. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Bazı trafik ışıkları oluyor. Yayaların basmasıyla trafik ışığı kırmızıya dönüyor. Arabaların trafik ışığı yayalara yeşil yanıyor. Öyle bir yer. Ben bayağı yavaş gidiyordum. Yani 60'ta falan gidiyordum. Ben durdum. Arkamdan bir tır geliyordu. Yan tarafımızda emniyet şeridi var. Arkamdan tır geliyordu. Oo, şakarlı bir araba daha geliyor arkadan. Arkamdan tır geliyordu işte. O duramadı. Benim yaklaşık şu sağ kapının orada falan durdu. Arabayı emniyet şeridine attı. İyi yine atabildi yani. Yoksa hop arkadan bizi dümdüz giriyordu az kalsın. Manavgat'ın da ama bak şuralar bir yerleri ters ev olacaktı ya. Size gözükür mü bilmiyorum da. Yanlış hatırlamıyorsam buralarda bir yerlerdeydi. Bir ters ev mi bir yere bir şeyler vardı. YouTuber'lar falan bayağı videosunu çekiyordu ediyordu. Öyle yani yolun büyük bir kısmını bitirdik sayılır bence. Manavgat'ı ufaktan ufaktan geçiyoruz. Alanya'ya ben halamın yanına gideceğim. Şimdi kan man aldırmam lazım. Hepatite baktıracağız. Staj yapacağımız için. Araba kilometre sıfırlayacak. Ama bu kilometre sıfırlama videosunda ben bu arabayı bu arada 75 binden beri kullanıyorum. Size de kilometre sıfırlanınca böyle bir video çekelim istedim.
25.000 kilometre boyunca neler yaşadım, ne gibi arızalar açtı, yatan araba alınır mı, alınmaz mı gibi gibi birçok videonun cevabını, birçok sorunun cevabını, videonun değil, birçok sorunun cevabını sizlere vermeye çalışacağım. Tabii bu bundan sonraki videolar için olur. Eğer bunu ilk defa görüyorsanız ve izliyorsanız beni takip edip daha sonrasında videolardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Yine bir üst geçide daha çıkıyoruz. Birazdan da Alanya'nın içinde olmuş oluruz herhalde. Daha demin baktım 70 küsur kilometre vardı ama daha demin baktığımda neredeydim? İnanın bilmiyorum. Ben buraları çok bilmediğim için sadece bölge bölge isimleri biliyorum. O kadar. Öyle yani efendim, Manavgat'ta böyle. İleride Alanya'ya yaklaşırken Alanya'nın girişinde size yeniden ben görüntü açarım. Haydi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Alanya'ya girmek üzereyiz. Deniz inşallah gözüküyordur size. Alanya bence gayet güzel bir şehir. Kadran da devrildi bu arada. Arabamız şu anda 11 kilometrede. Öyle gösteriyor ama. Öyle gösteriyor yani. Ama 100.011. Kuzen bir şey yazdı ama okuyamadım. Ben kadran olarak, kadran demeyeyim de haritalar olarak telefonu buraya koyuyorum. Baya güzel oluyor yani. Baya güzel oluyor ama siz böyle kullanırken dikkat edin. Hararet falan çok kapatmamaya çalışın. Çünkü göremezseniz sıkıntı olur. Hatta ben biraz fazla kapatmışım. Şöyle. Tabi hararet bu zamanlarda çok da sıkıntı olmaz kuvvetle muhtemel. Havalar soğuk. Hatta bugün çok soğuk geldi bana yani. Ben köyde bu kadar üşümüyordum ya. Ama niye bu kadar soğuk çok anlamış değilim. İşte dediğim gibi Alanya'ya da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yol hakkında eğer bu yolu daha önce kullanmadıysanız birkaç tane benim düşüncem, görüşüm, ıvırım zıvırım var. Onlardan bahsedelim birazcık da. Şimdi yollarda çok fazla, tabi buralar turistik mekanlar olduğu için böyle havaalanına oraya buraya insan taşıyan VIP araçlar var otellere falan. Bunlar yolu bildiği için hızlı gidiyor. Onun haricinde normal şehirler arası otobüsler var. Tabi bunlar da bildiği için hızlı gidiyor. Daha sonrasında sen ben gibi bilmeyen, çok fazla bilmeyen adamlar var. Biz gayet normal gidiyoruz yani bence. Karşıda da Alanya tabelası var. İnşallah gözükür sizlere. Konaklı'dan önce ve sonra olması lazım yine. Bir trafik ışıkları var. Ne yaparsanız yapın yetişemiyorsunuz ışıklara. Yani 120-130 gidin isterseniz yetişemiyorsunuz yani. Benim önümden bir sürü kalkıp giden araba oldu öyle. Genellikle lüks arabalar diyebileceğim arabalar. Ama hepsi de yani şey oldu. Benle birlikte öbür ışıkta bir daha bekledi. Ben 90-90 gitmeme rağmen. Ve Alaiye'ye de geldik. Alaiye'de yanlış bilmiyorsam eğer Alaaddin Keykubat keşif değil ya. Ama bazen benim Türkçe yetmiyor.
Fethetmişti. Gördüğünüz gibi Alanya. Alanya'nın kalesi falan güzeldir baya, böyle gezmek isterseniz. Onun harici Alanya'da mağara vardı. Adını unuttum. Mağara direkt gölün kıyısında hatta. O tavuk var ya. En soldan en sağa geçti arkamdaki. Gölün kıyısında bir göl diyorum ya. Aklım Burdur'a gitti. Ah ulan ya, Burdur'da olacaktık şimdi. Denizin kenarında bir mağara var. Ulan ışık sarı yanıyor zannettim var ya, şeymiş. Sayaç varmış ortada. Daha sonrasında efendime söyleyeyim velhasılı kelam. Alanya güzel bir yer ya bence. Benim fazlasıyla hoşuma gidiyor. Daha demin şu öndeki arabayı dokunduruyordum az kalsın var ya. Fark etmemişim, daldırmışım. Yola da bakmıyordum o ara, ışıktan kalkıyorduk. Son anda fren attım. Allah'tan hiç dokundurmadan etmeden durduk. Ben var galiba içme suyu falan filan yazıyor. Şimdi hazır Alanya'nın merkezine de gelmişken, eve de az kalmışken 3 kilometre gösteriyor. Arabamızı benzine geçirelim. Yakıtı dönüşte alırım büyük ihtimal. Çünkü daha yakıtım var. 134 kilometre yol geldim. Ve sürekli düzlük geldiğim için bitmedi yani. Bitmesin de. Benzine bilerek geçiriyorum ki araba biraz soğusun etsin artık. Yani uzun zamandır LPG ile çalıştı. 134 kilometre dile kolay. Hatta onun da öncesi bir 5-6 kilometre daha vardır evden gelene kadar falan. Arabada bir kendine gelsin, biraz benzin görsün, içine çeksin. Ki motorumuz zarar görmesin efendim. Çünkü sürekli LPG'de kullanırsanız sibopları mibopları eritirsiniz. Sibop dediğime bakmayın. Sübaptır onların doğrusu. Kolay olur. Size de kolay olur. Arabaya da kolay olur diyebiliriz. Alanya cidden güzel bir yer. Benim hoşuma gidiyor. Ben buraya atanmak, burada çalışmak isterim. Şehir içi dolmuş önüme girecek mi diye, yol vereyim mi diye bir duraksadım. Çünkü bakın gördüğünüz gibi yol 3 şerit ama sağ şerit kullanılmayacak halde. Neden? İnsanlar buralara arabalarını park ediyor. Bilmiyorum yasak mı değil mi? Çok bir fikrim yok. Ama bence yasaktır yani burası. Çünkü baktığın zaman yol olarak gözükmüyor mu? Ben yol diye görüyorum yani. Bence yoldur bura. Efendim. Öyle. Az kaldı evet dediğim gibi. 2,5 kilometre gösteriyor. 5 dakika gösteriyor. Alanya küçük, güzel, yaşanabilecek bir yer bence. Biraz pahalı. Bence pahalı. Bunu yapacak bir şey yok çünkü turistik bir yer. Biz buradan sağdan ayrılacağız diye gösteriyor. Ben zaten hatırlıyorum buraları da. Ben de biraz alışkanlık oldu bu navigasyon. Uzun zamandır bilmediğim yerlere gitme konusunda. Navigasyonsuz biraz zor geliyor artık. Çünkü bu büyük bir kolaylık. Söyleyelim. Bu diyor ki size kontrollü geçiş diyor. Bakalım Albe'ye duracak mı? Bakalım Albe'ye. Albe'ye nerede duruyor? Kontrollü geçiş. Hemen bakıyoruz. Burada set vardı. Hala duruyor. Vardır yani. Durması normal. Oha!
Arabanın anası ağladı ya. Burası da EGM olması lazım. Emniyet. Alanya güzel bir yer yani. Hadi size şöyle biraz da şehir içinde göstereyim. Şu sola döndükten sonra videoyu da kapatalım. Bilmiyorum böyle aşağılarda orada burada video sürüşü yapar mıyım? Bol sürüş ıvır zıvır yapar mıyım? Motosikletçi abiler kendileri sürüş mürüş yapar mıyım bilmiyorum ama onu zaman gösterecek. Pek yapmam gibi duruyor. Burası bugün çok kalabalık nedense. Pazar falan mı var acaba yakınlarda? Öyle efendim. Şimdi video burada bitmedi büyük ihtimal. Bu videoyu ben editler koyarım. Ama ne kadar yaktığımı ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz bence. 134 kilometredeyken benzine geçirmiştim. İşte onu ben size hesaplar söylerim. Çünkü araba birazdan yine benzinle çalışacak. Birazdan dedim yani videonun devamında diyelim. Antalya'ya dönerken yine ilk baş benzinle çalıştırıp ısıtıp gaza geçireceğiz. Tabii o zaman da belli bir yol yapmış oluyoruz. Öyle eve de yaklaştık. Ben yavaştan videoyu burada bu kısmını sonlandırayım. Bazen benim Türkçe yetmiyor dediğim gibi. Haydi bakalım. Benzin ya da gaz alırken görüşmek üzere ya da üzere. Evet, şimdi gaz almaya durdum. Böyle bakınız. 224. Bundan 5 çıkartacağız. Ve aldığımız gazı hesaplayacağız. Pompacı abiyi bekliyoruz şu anda. O gelesiye kadar ben de biraz konuşayım dedim. Ondan sonra size fişi gösteririm. Önceki aldığım fiş nerede? Allah. 13'e 1. Aynen bakın. 384 YTL almışız. Geçen sefer aldığımızda 14 litre gaz almış araba. Öyle. Hadi bakalım. Evet, şimdi eve geldik. Allah'a şükür sonunda yol bitti ya. Bu yol bayağı uzun yani cidden. Öyle size nasıl göstereceğim bilmiyorum ama inşallah okunuyordur. 15,73 litre gaz aldı 219 kilometrede. Yani bu da işte takribi olarak ben bunu gelirken hesapladım. 2 lira 13 kuruş falan yakıyor. Yani 150-150 top takribi 300 kilometrede bize Alanya'ya gidip gelmenin maliyeti 610 lira mı 630 lira mı ne çıktıydı galiba. Onları hesapladım hep de. Öyle yani efendim. Bence gayet az yakıyor. 2 lira 10 kuruşu hangi araba yakıyor şu anda yani baktığımızda. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.